Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet Sayın Bükülmez, sınav bitti. Sınavın özeti.
Öncelikle öğrenci ve velilerimize geçmiş olsun diyorum. 3 yıllık bir yoğun bir sınav maratonunu geride bırakmış olduk. Umarım hepsi arzu ettikleri, hayallerindeki, ümit ettikleri yerlerde olacaklar. Tabii şu da bir gerçek, kontenjanlarımız belli. Bu ayrı bir konu. Branş branş değerlendirmek gerekirse Türkçe branşı zaten...
Tabii şu anda zaten soruları daha görmediniz. 13.45'te sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın izniyle kanallara verilecek.
Evet.
Ancak tabii sınava giren öğrencilerin geldikleri kanaatine göre, velilerin onlardan aldıkları kanaate göre değerlendiriyoruz.
Öğrencilerin kanaatlerini ben yansıtmak istiyorum. Tabii şimdi Türkçe sorularında zaten genelde beklediğimiz 8. sınıflarda belirleyici branş oluyor. Ve öğrenciler de uzun metinli soruların çıktığını ifade ettiler. Bu yıl fen bilgisinden zorlandıklarını ve bu fen bilgisinden belirleyici olacağı kanaatindeyiz. Tabii soruları alıp gördüğümüzde daha net ifadeler vermekte fayda var. Ama süreç sonuçta bitti. Bu saatten sonra ah şöyle olsaydı, ah böyle olsaydı demenin bir anlamı yok.
Evet.
Ben velilere en büyük öncelikli tavsiyem şu: bu evlat onların evladı. Sınav sonucuna göre ilişkilendirip aralarındaki o anne baba öğrenci ilişkilerini zedelememeleri lazım.
Evet. Peki Sayın Bükülmez, bunları daha sonra değineceğiz ama burada Türkçe ve fen ve teknoloji üzerinde yorumunuzu yaptınız. Matematik soruları nasıldı ki bildiğim kadarıyla matematik ve geometri soruları vardı.
Ya matematik tabii matematikte genel olarak öğrencilerin çok zorlanmadıklarını ifade ettiler. Dediğiniz gibi vatandaşlıktan soru soruldu.
Ha, o sosyal bilimler. Şimdi matematik grubunda herhangi bir şey yok.
Tabii, tabii. Yani net olduğunu ifade etti.
Peki sosyal bilimlere geldiğimizde
Yani İngilizce ve sosyal bilgilerde öğrencilerin çeldirici, zorlayıcı sorularla karşılaşmadığını dile getirdi öğrencilerimiz.
bu yıl bir yenilik oldu sosyal bilimlerde.
Evet. Tabii yani normal 4 tane vatandaşlık bilgisinden soru geldi.
O konuda ne dersiniz?
Evet. Bence de gayet içerik olarak da çocukların istifade edebileceği bir branştı, bölümdü.
Evet.
Faydalı olduğu kanaatindeyim.
Peki şimdi olaya şöyle gelelim sizinle. Şimdi gençler sınavdan çıktılar.
Evet.
Efendim saat 10'da başlayan sınav saat 12'de bitti. 120 dakika içerisinde gençler ter dökerken bizler de tabii bu defa yakınımızda olan okullara gittik ve bahçede anneler babalar ter döküyorlardı. Birçoğu dua ediyorlardı. Yani sınavın içerisinde kadar sınavın dışında da büyük bir heyecan vardı. Derken saat 12 bitiş zili ve gençler dışarı çıktılar. Gençler dışarı çıktıklarında birçok tabloyla karşı karşıya geldik. İşte veliler soruyorlar ne yaptı ne etti. Şu dakikalardaki olay ne olmalı? Şimdi gençler televizyonun başında, örneğin SkyTürk 360 ekranının başında ne yapmaları lazım?
Tabii. Gerçekten de başındaysalar doğru ekranın başındalar. Bence başka bir şeye ekran aramaya da gerek yok. Bütün ihtiyaçları karşılayacaklardır.
Hocam hemen sözünüzü kesiyorum. Evet sevgili gençler, soru çözümlerine geçiyoruz.
Evet.
Öncelikle Türkçe sorularından başlıyoruz. Sözü Sayın Nurettin Özçelik'e verin. Buyurun efendim.